Biz sizi bayağı bir sudan yaratmadık mı? Sonra onu belli bir süreye kadar sağlam bir yerde tuttuk. Sonra da biz onun doğasını belirledik. Biz ne güzel belirleyiciyiz. O gün yalanlayanların vay haline. Biz yeryüzünü hem diriler hem de ölüler için bir toplanma yeri yapmadık mı? Orada sabit yüksek dağlar yaratmadık mı? Size tatlı bir su içirmedik mi? O gün yalanlayanların vay haline. İnkar edenlere denilecek ki, yalanlamakta olduğunuz azaba doğru gidin. Üç kola ayrılacak ama ne gölgelendirecek ne de ateşten koruyacak olan bir gölgeye gidin. O kütük gibi sarı bir halat gibi kıvılcım saçacaktır. O gün yalanlayanların vay haline.